Merhaba arkadaşlar, RavenSlayerTR ile bir Hunger Games dostuyla daha karşınızdayız. Benim adım Emre, yanıma Oğuzhan'la Mert aldım. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba merhaba.
Merhaba merhaba.
Baş... Başladı.
Kılıç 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 ya.
O...
Diamond.
Arkaya yardırın beyler.
Çekil Mert önümden, çekil Mert önümden.
Gel gel gel.
Gel. Alak şunu.
Aa gördüm sizi. Alın adamları.
Lag!
Gel gel.
Lagi! Oğlum bende lag var, bekleyin.
Abi Mert gel.
Hadi gelin.
Gelin. Allah.
Buradan.
Buradan buradan.
Abi izlemediğim.
Chest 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 chest.
Abi şuradaki adamı alın.
Nerede ki? Beni boss, boss atın.
Bak.
Boost atın.
Abi ben şu şuradaki chest'e gideceğim. Şu adamı da öldür.
Balta atacağım size, balta balta.
Ya kim beni musluyor ya?
Ben.
Beni bossla Mert, beni bossla.
Tamam boostluyorum. Dur biraz. Boostlayayım dur. Biraz dur da boostlayayım.
Ya
Abi adama yetişemeyiz.
Hadi bak çok iyi boostlarım.
Mert ben bir chest alıyorum.
<laughs>
Amma güzel bossladın.
Bana baltayı atsana.
Oy deli armor.
Attım.
Woohoo! Golden Apple ve deli armor.
Deli armor nedir?
Senin gibi delirmiş işte armorlar.
Deli.
Efendim.
Hmm.
Bakın bana. Bak elimde ne var? Altın avuç ve al. Ya abi kılıçla vurma bari.
<laughs> Seni öldüreceğim Oğuzhan'la.
Gelin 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 şuraya.
Bir durun sana, beni bir koruyun.
Şuradaki iki adam var.
Beni bir koruyun. Ben geleceğim.
Tamam, seni koruyoruz.
Tamam A F K mısın?
Oğuzhan'ı koru lan.
Ay ben ne yapayım? Golden Apple var bende.
Mert'i koruyun. Tam anladık bak, kılıçla dalarım ölürsün ha. Ha, terbiyesiz seni.
Çıkamıyor.
Seni
Geldim.
Hadi gidelim.
terbiyesiz. Hadi gelin gidek. Şuraya, şu adaya gidek.
Aynen abi.
Map hakkında hiçbir fikrim yok. Bizim de yok.
Benim çok var. Şu uçağın olduğu yer var ya, orası bolluk bereket dolu sanırım.
İyi, ne yapak? O helikopter, uçak değil.
Adamlar var iki tane.
Şuradaki uçak.
Alabiliriz onları.
Adamlar.
Neredeler?
Bana da bir kılıç ya da balta çıksa
Evet, şurada bir sürü adam var biliyorum. Orada bir sürü chest de var. Bak şurada bir tanesini görüyorum.
sürü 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 sülale sülale.
Senin sülalenle başlayacağım şimdi.
Mert bak sana ne atıyorum.
Al bu da benden.
Sapling. Ne oldu?
Güzel.
Beni boostlasana Hasan.
Güzel boss.
Ma abi geldik sayılır.
Oy oy kıyıya çıktım. Şimdi tahtalar.
Tahta balta.
Kılıç ya da kılıç, kılıç ya da he.
Gelin. E, Oğuzhan sana e, Iron Sword e, aman Iron Sword nereden çıktı? Sana taş sword vereceğim, gel.
Neredesin?
Oğuzhan gel, arkandayım.
Bana ver, bana bana bana.
Dur bekle Mert.
Hayır abi bana ne?
Bak. Al sana Iron Sword. Bak orada sana ait bir sword.
Ya,
Senin olsun. Milleti döversin.
ya abi bana hiç balta falan yok mu?
Oğlum yok bende. Gelin şuradan çıkak. Chest mi gördüm? Yok.
Dur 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 bir dakika, şurada chest gördüm bir tane.
Tamam.
Golden Apple'ım var oğlum.
Taş sword, yeminle taş sword.
Oo, taş sword ve demir.
Al al al.
O benim.
Al.
Taş sword ve demir çıktı.
Ha, al. Ya bana item verin ya.
Kar
Pantolon ver Mert,
demir
Al pantolon.
pantolon. Kaç
demiri ve steel olan var mı? İki tane taş kılıç, Mert gel buraya.
Mert'te var ki. Ben verdim. Bak şurada chest var.
Abi demiri olan var mı demiri?
Kimse görmemiş. Yok. Olsa da vermem ben sana. Sen, senin hakkın değil o.
Abi stick var ama.
Senin hakkın değil o demir.
Abi adamı eli...
Abi gelin şuradan aşağı attık. Uuu, çok eğlenceli.
Ya geri zekalı ya. Aslında iyi fikir he.
<laughs>
Aa koyun var.
Şuradaki chest'i ben almıştım. E, gelin ya şuradan falan gidelim.
Yo tuzakmış.
Oradaki adamları öldürelim.
Aa helikoptere gidelim.
Gel, orada adam yok ki. Hayır gelin. Adam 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 adamlar adamlar kavga ediyorlar, gelin.
Dur dur. Ondaki armorlar benim.
Nah senin. Bak armorları bana verin lütfen ya.
Bana ne? Ya aynen, bende tek ayakkabı ve seni buslayayım.
Beni boost atın, boost atın. Boost atın abi.
Abi adam.
Huh, oğlum bu oyuncak oldum lan. <laughs> Öleceğim.
Abi
<laughs>
Beni buslayın, beni buslayın.
ben adama karadan takip yapacağım. Di.
Ya abi bu. Ya bu.
Bak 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 bak.
Dur tükensin tükensin şey tükensin. Olayı. Adı nedir? Ya vurmuyor ki adama.
Bak bak bak.
Olsa sen git, o benim hakkım.
Ah! Ah!
Sen git zaten.
Vurma abi. Geri kesin bir yok. Ee, abi adam pro şekilde busluyor ama.
Atın atın, boost atın. Boost atın. Ya of, bıktım ya.
Ben arkasından da alacağım.
Ya ya abi buslama.
Ya Mert beni bir boost atsana.
Geri.
Boost.
Oltası kır. Allah taş.
Olsan git, o benim. O benim, git.
Kaz. Abi ne vuruyorsun bana ne? Alan alır. Ya noob ya.
Ha git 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 git.
Mert abi çok iyi buz.
O benim, bana ne?
Helal Mert. K S'ye geliyorum.
Öleceğim abi.
Abi o, oltayla öl ölür müsün?
Hayır abi, taş kılıçla da aldı.
Oha oha adam dalıyor, adam dalıyor, adam dalıyor. Aldım, bu benim, bu benim, bu benim.
Eritiriz.
Vallahi benim. Hadi hadi yes hadi hadi.
Ya abi ka karadan takip yapıyorum.
SWAT ekibi.
Ha gidin. Ve oh yeah! Benim benim itemlar benim itemlar benim.
Yeah.
İki iron. Yeah, iki iron it, itemlar benim oldu.
Abi birisini bana ver. Iron'ların birisini.
Hayır vermiyorum. Sana vermiyorum. Benim hakkım.
Abi ver bak. Sana sa, sana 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 şunu vereceğim bak.
Madem olan olundu. Madem al, madem item alanındır.
Bak bir.
Ya pazarlık istemiyorum.
Şuna bak. Şuna bak.
Pazarlık istemiyorum. Pazarlık istemiyorum. Kabul etmiyorum.
O Diamond kılıçlı adam geliyor arkadan.
Diamond Sword'um, emin misin?
Allah öleceğim. Abi ben
Ya da alacağım. Diamond Sword diye alıyorum da ben. Az kaldı.
ben Golden Apple yedim.
Olsan gel alak şunu.
Dur bekle, Golden Apple yedim. Abi alttan Diamond, abi Diamond, Diamond Sword alan liderimiz olsun.
Almalıyız onu.
Altı kişi kaldı bunu. Mert öleceksin.
Öleceğim. Lanet olsun.
Çekil. Çekil, ben dalıyorum.
Lag.
Ho.
Lag.
Adamı sıkıştırmamız lazım.
Ya attı beni oyun, oyundan, lanet olsun.
Bana ne? Mert çekil çekil çekil.
Abi son can, son can, son can.
Arena kaçtı la.
Dalma Oğuzhan, dalma, dalma. Gel bak ölürsün.
E, E U yetmiş beş, E U yetmiş beş.
Geri gel. Gel. Bırak onu.
Ya lanet
Hayır
Gel gel.
olsun ya.
bana ne, dalacağım ben. Boyun tiyatr bize kardeş.
Niye?
Aa adam botla. Oha. Oo. Diamond Sword diye herkes Diamond diye.
Mert öldün sen.
Mert arkadan gemili adam vuruyor. Adam A F K.
Abi öleceğim.
Adam A F K, Diamond Sword'la A F K.
Abi öldür şunu.
Yeah.
Son kalpler.
Abi.
Bekle de birlikte dalalım abi.
Yeah, yeah. Mert. A altmış saniye kaldı.
Tamam abi, Diamond Sword'un var mı senin?
Ben sizi izliyorum.
Abi da, adam çıktı beni görünce. Ya çıkamıyorum yukarı, basınçlı su.
Basınçlısı.
Mete rakiplerimize baksana.
De ortaya gidelim Deniz.
Abi Iron'ın var mı Iron'ın?
Ee, oğlum ayrı Iron. Oğlum siz çok güçlüsünüz. Yenersiniz siz. Mert yenecek.
Iron'ın var mı abi?
Hadi gel ortaya gidelim işte şu.
Iron'ın var mı?
Var ama iki tane bana.
Ya abi senin armorun iyi ama.
Ya olsan sen Iron hak etmiyorsun. Sen düzgün oynamıyorsun çünkü.
Nasıl hayır?
Mert öl şuna bir vursana bir çak. Ben olsam vururdum.
Rakip, rakip nasıl, güzel mi?
Ya oğlum zırhı derin veri öyle iğrenç. Ama Iron Sword'u var.
Mert bak, adamı aldığımızda hemen dalmayalım, tamam.
Iron Sword'u, Iron kaskı var.
Abi ne yalnız crafting table burada var mıdır?
Yok burada.
Abi yetişemeyiz ki, on saniye var.
Yok artık crafting table bulamaz.
Abi Diamond Sword'la adamı ben aldım ama oyundan çıkmış.
Bak. Olsan sen adamı e, oyala. Mert de Iron Sword'unu yapsın.
Aa, Mert.
<coughs> Adamı oyala Oğuzhan sen.
Ben chest
Sen o da adamı oyala, Mert de hemen da a, sword'unu yapsın. Mert sen sword'unu yap.
Aynen abi. Kaçıyor zaten adam. Abi dışarı çıkarsa çarpılacak mı? Ha, geri, o çarpılsın oralarda.
Aynen. Mert ya da hiç yapma, adam kendini öldürecek, çok kolay olacak. Ama sen yine de Iron Sword'unu yap Mert.
Mert yap.
beş tane Iron'ım vardı la bu arada, beş tane Iron'ım vardı.
Yap aynen. Mert bari üstündeki chestplate ya da pantolonu bana versen iron kılıcım.
Arkanda! Mert ölürseniz var ya.
Mert seri dal. Ben açı yapıyorum.
Bir, birin, oğlum adam Mert çıkma, Mert çıkma, çarpılırsın. Öl, ölürsün.
Aynen abi.
Bırak çarpılsın o.
Aza. Ölüyor.
Bekle, ben onu çakmakla yakarım. Ya da ok atarım.
Abi ölüyor. Ölüyor.
Profesyonel evet.
Öldü.
Tamam şimdi gel.
Dur evet. Gel.
Şimdi bir yere geçin.
Dur.
Hadi geç.
Abi ama yay falan kullanma. Benim yayım falan okum yok.
E, bana ne?
Başla. Aza.
Mert alırsın ya.
Wow. Woba.
Oğuzhan'la Mert arasında çok büyük bir kapışma var. Mert ok, ok atıyor ama Oğuzhan vuramıyor.
Ça ça ça.
Mert elinde kılıcıyla dalıyor. İlk hamleyi Oğuzhan yaptı. Çok büyük bir kapışma. İki pro kapışıyor. Ölen, ölen kim olacak? Ölen Mert oldu.
Yeah. Yeah.
Abi ben de kasıyor kasıyor. Çok kötü kasıyor.
Ve Oğuzhan kazandı.
Yeah.
Evet arkadaşlar, bir videoyla daha beraberdik. Gelecek videoda görüşmek üzere.